Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Palme yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Şekildeki A B C D ve C E F H karelerinin alanları sırasıyla on iki santimetre kare ve yüz sekiz santimetre karedir. Buna göre D C H T dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bize ne demiş? A B C D'nin on iki santimetre kare olduğunu vermiş. Bakın alanı on iki santimetre kare ise bir kenarını nasıl buluyorduk biz? Kökünü alıyorduk. Kökün içine alıyorduk. Kökün içine alırsam kök on iki dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Bölelim altı, iki, üç. üçe böldüm bir. İkişerle ayırıyordum. iki kök üçmüş. Demek ki bunun bir kenarı kaçmış? iki kök üçmüş arkadaşlar. Aynı mantıkla şimdi C E F H yani yüz sekiz. yüz sekizi kökün dışına çıkartacağım. yüz sekizi kökün dışına çıkartalım arkadaşlar. ikiye böldüm elli dört. ikiye böldüm yirmi yedi. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. İkişerli ikişerli ayırıyorum. iki dışarı çıktı. üç dışarı çıktı. iki kere üç altı kök üçmüş. Demek ki bunun bir kenarı kaçmış? altı kök üçmüş. Bunun bir kenarı kaçtı? iki kök üçtü. iki kök üçtü. altı kök üç. Bize D C H T dikdörtgeninin çevresini sorduğuna göre altı, altı daha on iki, on dört, on sekiz. Pardon, altı, altı daha on iki, on dört, on altı. on altı kök üçtür arkadaşlar. Yani cevabım B'dir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.